Böyle bir...
Siz daha önce gördünüz mü? Mesela arkadaşınız size gösterdi mi?
Ee, yani açıkçası ilk defa göreceğim ama bir fikrim var.
Evet.
Ee, ve e, daha önce haberim yoktu Nurgül'ün bu kadar olağanüstü bir yeteneği olduğundan. Mezun olduğunu biliyordum, resim okuduğunu ama e, çok şaşırtıcı tablolarla karşılaşacak herkes.
Sizin böyle meraklarınız var mı?
Benim öyle değil, benim başka başka var ama yani aslında yani sanatçı ve böyle bütünlüklü bir şekilde sanata yaklaşmak daha anlamlı geliyor. Aslında ne varsa çıksın, şarkılar çıksın, sözler çıksın, kitaplar çıksın ve böyle resimler çıksın.
Evet.
Ee, şimdi onları yakından göreceğim. Güzel bir şey. E, ve bu ortamda böyle bir atmosferle de sunması, sunmaları da çok güzel bence. Ee, böyle. Başka ne dersiniz?
Sizin için de hayırlı olsun diyelim ki bir diziye başlıyorsunuz.
Evet.
Evet, başlıyorum. Ve çok yakın bir zamanda, galiba iki hafta içinde falan çekimlere gireceğim. Çok sevdiğim arkadaşlarımla da çalışacağım. Çok beğendiğim oyuncularla da çalışacağım. Ve yapım şirketi de bizim Hatırla Sevgili'den yönetmenimiz Ümmü Burhan'ın da yapımcı olarak içinde olduğu bir iş olduğu için benim için özel ve heyecanlı olacak gibi hissediyorum.
Nasıl bir karakterde görecek seyirciler sizi?
Sürpriz olsun, onu söylemeyeyim ama Hekimoğlu'na gireceğim. Ee,
Neden bu proje mesela? Yani neden kabul edin?
e, açıkçası...
Muhtemelen çok fazla teklif geliyordur.
Açıkçası biraz yani yapım olarak birazcık daha farklı bir dokusu olduğunu düşünüyorum. Biraz böyle arka arkaya hep aynı aynı motifli işler izledik.
Evet.
Biraz böyle bir hastane, başka bir şey ve e, seyircide de karşılığını, verilen emeğin karşılığını aldığını da gördüm.
Doğru.
E, oyuncu kadrosu, senaryo, çekimler böyle güzel geldiği için güzel bir merhaba olacak benim için. Uzun zamandan sonra televizyona geri dönüş gibi olacak aslında.
Özlemişiz anladığım kadarıyla.
Ben de çok özledim. <laughs> Kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Var mı başka?
Var. Belçim Hanım, geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız olmuştu. Tekrar evliliğe sıcak bakmıyorum tarzında.
Evet, evlenmek istemiyorum artık tarzı.
Yani evet, Hakan'la röportajda böyle bir şey söyledim de yani yeniden evlenir misin dedi de evlenmem herhalde dedim. Yani neden evleneyim? Neden bunlar böyle büyük cümleleri sevmez ya hayat. O yüzden tabii ki yani böyle cümleler kurarken de dikkat etmek lazım ama evlenmeyi düşünmem herhalde. Öyle diyelim. Ne diyorsun ne?
<laughs> Sor.
Efendim?
Yılmaz Erdoğan galiba size güzel bir şiir yazmıştı. Yanlış hatırlamıyorsak.
Onunla da ilgili daha önce konuştuk tabii. Evet.
Ama biz de konuşmadınız onun için.
<laughs> Ne güzel. Evet, çok güzel bir şiir yazdı. Ne, ne, ne diyeyim onunla ilgili <laughs> arkadaşlar? Biz ben tabii ki şiiri daha önce okumuştum, şimdi yalan atmayayım. İlk defa kitapta okudum falan filan diye böyle süsleyebilirim ama e, haberim vardı. A- açıkçası bence yaşanılan şeyler sanata dönüştüğü zaman ve başkalarının yaşadığı şeylerle bir şekilde örtüştüğü zaman, ilham verici olduğu zaman ne güzel, sanat iyileştiriciliğini e, yerine getiriyor gibi hissediyorum.
Evet.
O yüzden çok etkilendim tabii ki. Ee, insanların beğenmesinden de ayrıca.
Peki çok özel olacak sanırım ama Yılmaz Bey tekrar teklifte bulunursa evet der miyiz?
Bak sen ya. <laughs> Nabre. <laughs> Hoşçakalın.